Herkese selam. Umarım motivasyonun yüksektir. Bugün seni çok zorlamayacak ama oldukça etkili bir üst vücut egzersizi hazırladım. Sarkık kollarla vedalaşıp güçlü ve sıkı kollara geçiş yapıyoruz. İlk hareketimizde kollar düz, elleri önce yukarıda sonra aşağıda birleştiriyoruz. Tüm hareketleri yaparken omurganın dik olması çok önemli. Vücudu da tamamen salmamaya dikkat et. Göbek deliğini biraz yukarı çekiyormuş gibi düşünerek karnını topla ve böylece vücudun merkez bölgesi olan karnımız da çalışsın. Ara ara hatırlattığım gibi hareketleri yaparken nefes almaya devam et. Çünkü nefes tutmak pek işe yaramayacak. Zorlandığında yüzünü sıkıştırıp buruşturma ki vücudu gençleştirirken yüzümüzde derin çizgiler oluşturmayalım. Sıradaki hareketimizde kollarımızı düz bir şekilde yana açıp C harfi çiziyoruz. Omuzlarını yuvalarından çıkarmadan hareketi yapmaya çalış. Kastettiğim omuzlarınla boynunu ve kulaklarını sıkıştırmaman. Sıradaki hareket için kollar öne gelsin. Direksiyonu bir sağa bir sola çeviriyor gibi düşünerek hareketi tamamlayabilirsin. Vücut formun bozulmadan sadece kollarını hareket ettirmen önemli.
Şimdi kolları iki yana açıp avuç içlerini yere doğru çevir ve kısa kısa aşağı yukarı hareketlerle kanatlanıyor gibi bu görevi de tamamla. Ellerin önde çapraz bir şekilde 4 tane makas hareketi yap ve sonra dirseklerini büküp sırtını sıkıştır. Hem sırtın, hem kolların, hem omuzların çalıştığı güzel bir egzersiz olacak. Dik bir omurgayla yapmaya devam et. Omzun ve dirseklerin daima aynı hizada olsun. Kollarının aşağı ya da yukarı gitmelerine izin verme. Şimdi daha önce yaptığın gibi yine kanatlan ama bu sefer avuç içlerini yukarı doğru çevir. Kolların yanda olsun ve kısa kısa aşağı yukarı hareketlerle 50 saniyeyi tamamla.
Omuz ve dirsek hizanı yeniden ayarla ve dirseklerin bükülü, kollarını aşağı yukarı hareket ettir. Avuç içlerini önce karşıya, sonra yere dönük olacak şekilde kollarını indir ve kaldır. Omuzların ve kolların zorlanıyor biliyorum ama az kaldı. Dayan. Sıradaki hareket için dirseklerini ve ellerini göğsünün önünde birleştir. Kollarını ayırmadan yukarı aşağı kısa hareketlerle yağları yakalım. Şimdi sıra geldi arka kollara. Omurgan dik bir şekilde belini zorlamadan hafifçe öne eğil. Kollarını vücuduna yapıştır ve dirseklerini önce bük, sonra kollarını düzelt. Kollarının arkasını hissetmen önemli.
Dayan, bu son hareket. Duruşunu ve omurganı hiç bozmadan ellerinle arkada alkışlar gibi yapmanı istiyorum. Kollar ve omurga dümdüz olsun. İşte bu, sonuna geldin. Tebrikler, tamamladın. Kendin için ayırdığın bu vakte değecek, emin ol. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.